Dinimi Öğreniyorum YouTube kanalımın çok kıymetli Kur'an sevdalıları. Uzun bir aradan sonra video çekimine başlıyoruz. Bugün Asır Suresini hep beraber öğreneceğiz. Arkadaşlar şunu da biliyordunuz. Bizim maksadımız sesli, sedalı, makamlı değil ilk etapta. Tecvidli, mahreçli harfleri yerli yerinden çıkartarak Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde öğrenmek. Bu arada sizlerden bir özür dilemek istiyorum. Uzun bir aradan sonra ilk defa video çekiyoruz. Malum ülkemizde bir deprem felaketi yaşandı. Biz de deprem bölgesinde olduğumuz için videolarımıza ara vermiştik. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hep beraber buyurun Asır Suresini bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. Bakın ra kalın. Durduğumuz takdirde ra'yı kalın söylemek zorundayız değerli arkadaşlar. Sat kalın, ra kalın. Vel asr. İnnel insane lefi husr. İnnel nunu tutuyoruz ve burada ihfa yapıyoruz. İnnel insane lefi husr. İllellezine amenu ve amilus salihati. Sat kalın. Ve amilus salihati ve teve ve teve sav bil hakkı. Bakın kaf galgaledir. İleride galgalenin ne olduğunu sizlere Rabbim nasip ederse anlatacağım. Siz sadece şu an benim söylediğim şekliyle telaffuz etmeye bakın. Ve teve sav bil hakkı ve teve sav bis sab. Bakın ra yine ne yapıyoruz? Kalın söylüyoruz. Ve teve sav bis sab. Gelin bir de hızlı bir şekilde okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hak ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Bakın özellikle de söylüyorum, ra'lar kalın. Ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.